Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir ve bu videoda size insan niye uyuyor, rüya nasıl görüyor, her şeyi anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Öncelikle biz her akşam yatıyoruz uyumaya. Ve tam uyuduktan sonra 90 vücudunda herkes dinlenerken, yani uyuduğuna tam 90 dakika sonra rüya görmeye başlıyoruz. Bazen gece rüya gördükten sonra uyanabiliyoruz. Sonra yine yattığına yine rüya görüyoruz. Ama bazı insanlar çok uyuyor. Ona da REM uykusu diyorlar. İnsan ortalama sade 2 saat rüya görüyor. Yani biz 2 saat rüya görüyoruz. Diyelim ki siz kötü rüya görüyorsunuz. Ama siz istiyorsunuz ne görmeyi rüya. Bunun da bir şey var, sebebi var. Mesela diyelim ki istiyorsunuz, siz ne isterseniz rüya görme. Bunun da bir sebebi var. Yani gece uyanıyorsunuz. 10 dakika bekliyorsunuz. 30 dakika ya da 10 dakika bekliyorsunuz. Mesela su içiyorsunuz. Azıcık bekliyorsunuz. Ama sonra yine uyuduğunuz odaya gitmiyorsunuz. Mesela gidiyorsunuz başka odaya ve uyumadan önce diliyorsunuz, düşünüyorsunuz nasıl rüya görmek istiyorsunuz. Bunu bir deneyin. Benim hiç denediğim yok ama deneyeceğim. Ve siz de bunu denemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, beni sadece YouTube'dan takip edebiliyorsunuz. Abone oluptan. Evet, devam ediyoruz. Ama bazen öyle şeyler oluyor ki İnsan bütün gece rüya görüyor. Ama biz ortalama 2,5, 1,5-2 saat rüya goriyoruz. Her akşam farklı farklı rüyalar görüyoruz. Ama bazen rüyalar insanı etkiledi ne, insan bir türlü uyandığında unutamıyor rüyayı. Mesela isli rüyasa, güzel rüyasa uyandıktan 15 dakika sonra unutuyorsunuz. Hatırlamıyorsunuz ne gördünüz rüyanızda. Dediğim gibi ki eğer etkileyici rüya görerseniz bu rüyayı unutmaya zor gelecek size. Ve böyle denen bir şey var. Uyur gezer. Uyur gezer, o çok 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 derin uykuda olur, gerçekleşir. Böyle kalkıyorsunuz, geziniyorsunuz. Gözleriniz kapalı rüya görüyorsunuz. Ama bunların da bir kuralları vardır. Mesela her birisi size diyerse siz stres olursunuz ve maalesef ölürsünüz. Çünkü tam bu vakitte, tam uyur gezer vaktinde hiç insana lazım dokunmayasınız. O uyur gezer insana, yoksa ölür. Bu bir stresten ölür. Çünkü rüya görüyorken diyerseniz bir şey olmuyor. Ama o derin uykudarken, yani böyle uyur gezerken lazım değmeyesiniz insana, çünkü tehlikeli olabilir. Yani o kişi hayatını kaybedebilir. Siz hiç uyur gezer oldunuz mu? Yorumlara yazın. Benim üç kere olduğum var. Bir kez geçen akşam oldu. O da böyle kalktım, ellerimi böyle yapıyorum. Lazım bunu aileniz bilsin, yoksa dokunarsa tehlikeli olabilir. Lazım bunu ailenize de dersiniz. Onlar bilsin ki uyarken size dokunmasın, çünkü ölüm sebebine yol açabilir. Ve o durum derin uykudaka hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Çünkü derin uykudasınız. Bu uyu gezer uykusunda sade bir kural yok. Çok kurallar var. Çok, yani çok kurallar var. Mesela uyarken camınızı kapamanız gerek ya da kapınızı. Çünkü uyur gezerken Camlarınızı değil de kapılarınızı, balkon kapınızı mesela kapayabilirsiniz. Lazım kapansın balkon kapısı. Camlar açık durabilir ama balkon kapısı lazım kapansın. Çünkü uyur gezerken oraya çıkabilirsiniz balkona ve tehlikeli şeyler olabilir. O yüzden bu kuralları ailenize lazım söylersiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma olmayı unutmayın ve takip edebilirsiniz beni. Görüşürüz.